Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir DUS'u daha geride bıraktık. Umarım sınav istediğiniz gibi geçmiştir. Umarım anatomi adına ve diğer branşlarda istediğiniz netlere ulaşabilmişsinizdir. Şimdi çıkmış soruların benzerlerini biraz inceleyelim istedim sizlerle. Gelin hikayeye başlayalım. Toplam 6 tane anatomi sorusu vardı. Enteresan bir şekilde ilk iki soru maksiller arterden gelmişti. İkinci soru daha basit olmakla beraber birinci soru bir tık daha kalifiyeydi. Ve ilk soruya baktığımızda aslında maksiller arterin pterigopalatin bölümünün dalları sorgulanmıştı. Maksiller arter hatırlayacağınız gibi sadece dallarını bilmenin yeterli olmadığı bir arterdi bu sınav açısından. Daha öncesinde de maksiller arterin aslında mandibüler bölümünü sorgulamışlardı. Hangisi mandibüler bölümünden köken alır ya da almaz şeklinde bir soru karşımıza çıkmıştı. Şimdi de pterigopalatin bölüme değinmişler. Hatırlarsın maksiller arterin 3 bölümü vardı. Birinci bölüm mandibüler, ikinci bölüm pterygoid, üçüncü ve son bölüm ise pterigopalatin bölümü olacaktı. Bu pterigopalatin bölüme baktığımda çok önemli arterler buradan ayrılıyor. Mesela sfenopalatin arter buradan ayrılacaktı. Cavitas nasi'nin esas arteri. Bunun dışına baktığımda palatina descendens'in buradan ayrıldığını bilecektim. Palatina descendens damağa doğru giden ve yukarıdan aşağı doğru inen arter adında kullanılıyordu zaten. Alveolaris superior posterior denilen bir arterimiz vardı. Alveolaris superior adından zaten üst dişlere doğru gitmesi gerektiğini çıkartıyordun ve sonuna eklenen posterior ise özellikle üst dişlerin arka kısımlarına, yani kaninlerin arkasında kalan kısmı beslediğini bize gösteriyordu. Ve yine infraorbital arter de maksiller arterin pterigopalatin bölümünden köken alacaktı. Bu maksiller arterden gelen ilk sorumuzdu. İkinci soru dediğim gibi daha da basit oldu. Alt çene dişlerini besleyen dallar hangi arterin parçasıdır, hangi arterden köken alırdır diye sormuşlar. İşte bu sorunun cevabı maksiller arter. Aslında sadece benim alt çenem değil, üst çenemi besleyen dallar da maksiller arterin dalı olacaktı. Hatta şöyle konuşmuştuk sizde dersler içerisinde. Demiştik ki bakın arkadaşlar, üst dudak ve alt dudağı besleyecek olanlara biz labial arter deriz. Arteria labialis superior ve arteria labialis inferior. Her iki labial artere baktığımda fasiyal arterin dalı olduğunu görüyoruz. Peki ya dişler? Üst dişler ve alt dişler ise maksiller arterin dallarından beslenecektir. Aman ha dikkat edelim demiştik. Aynen bu tarzda basit bir soru hazırlamışlar. Yine ağız çevresine odaklanıp bu sefer de alt dişlerin lenfatikleri, ağız tabanının lenfatiğini sormaya çalışmışlar. Sizlerle sindirim sistemi konuşurken şöyle bir konuşma geçti aramızda. Özellikle ağız tabanının ön bölümünü submentale, ağız tabanının arka bölümünü ise submandibülere verdim. Hatta konu içerisinde konuşurken demiştik ki ya bu ağız çevresinde bulunan lenfatikler artık sıcak bir soruymuş gibi bu lenfatikleri sorabilirler ve çok geçmeden bu sınavda da karşımıza çıkmış oldu. Şimdi baktığımızda sordukları yer olan molar dişler. Molar dişler ağız tabanında arka bölümü özellikle ve bu bölgeye baktığımda submandibüler lenf nodları olması oldukça mantıklı. Peki alt dişlerde özellikle alt kesici dişler, santral kısım buraları sana işaret etselerdi o zaman tabii ki de cevabımız submental lenf nodlarına doğru kaymış olacaktı.
Bir başka konu yine seni ilgilendiren bir sinir üzerinden soruldu. Nervus alveolaris inferior'un blokajı sırasında kalsifiye olma ihtimali olan ligaman sorusu. Hatırlarsın, benim temporomandibüler eklemin ligamanları vardı. Bu ligamanlar bir fonksiyonel bir de aksesuar ligamanlardı. Bizim aksesuar ligamanlardan en çok önemsediğimiz ligamentum sphenomandibulareydi. Ligamentum sphenomandibulare'nin başka soruları da çıkabilirdi. Pasif destek vesaire diye önemli görevleri de vardı. Ama bunun dışında konuyu anlatırken ligamentum sphenomandibulare'yi getirmiş, ramus mandibula'ya iç yüzden yapıştırmıştık ve sonrasında aynen şöyle bahsettik. Ligamentum sphenomandibulare ve ramus mandibula birbirine tutunurken arada bir boşluk oluştu. Yani ligaman ve ramus arasında bir boşluk oluştu. İşte bu bölgeden önemli yapılar geçiyordu. Mesela ven arter nervus alveolaris inferior geçiyordu. O zaman ben nervus alveolaris inferior'u burada bloke etmeye çalışırken ligamana da dokunabilirim. Kalsifiye olma ihtimalini arttırabilirim. Zaten soruda aynen böyle gelmiş. Nervus alveolaris inferior'un medialinde bulunan ligaman demişler. İşte buna baktığımızda cevabımız tabii ki de ligamentum sphenomandibulare oluyor. Sınavda bir tık daha garip diyebileceğimiz bir soru ise yüz bölgesinin duyusundan geldi. Yüz bölgesinin duyusu defalarca sorgulandı. Daha öncesinde çıkmış sorulara da baktığımızda burnun laterali, yüzün orta hattı, alt göz kapağı gibi kavramların defalarca sorgulandığını görüyoruz. Peki bu sefer neyi sormuşlar? Dorsum nasi ve apex nasi'nin üzerindeki derinin duyusu. Hatırlarsın şöyle anlatmıştım konuyu. Burası 5-1, burun kanatları ise 5-2 şeklinde karşıma çıkıyordu. Tamam 5-1 ama şıklarımızda 5-1 yok. Yani oftalmik sinir yok. Oftalmik sinirin dalları vardı. Bu dallara baktığımda lakrimal dal, nazosiliyer dal, frontal dal gibi dallar vardı. Frontal dala baktığımda daha sonrasında supraorbital ve supratrohlear parçalara ayrıldığını görüyordum. Bu supraorbital ve supratrohlear şıklarda vardı. Bunlar ise alın bölgesi, saçlı derinin ön kısmına doğru geliyordu. Yani dorsum nasi apex'le çok bir alakası yoktu bunların. Peki buraya doğru geldiğimde özellikle kim etkin olacak? Nazosiliyer. Nazosiliyer de doğrudan şıklarda yoktu. Ethmoidalis anterior en mantıklı makul cevap olarak karşıma gelmiş oldu. Ethmoidalis anterior denilen bu dallar burnumun soruda bahsedilen bölümünden duyu almakla görevli olacak. Ethmoidalis posterior ise biraz daha arkaya gidecek. Özellikle sinüse doğru gidecek ve o kısmın duyusunu almaya çalışmış olacaktı. Altıncı soru ise artık DUS'un klasiklerinden birisi diyebileceğimiz Frey sendromu. Daha öncesinde defalarca çıkmış. Aynı şekilde cerrahide de karşıma gelmiş bir soruydu. Ve Frey sendromunda hasarlanan sinir tahmin edebileceğin gibi aurikulotemporal sinirdi. Ve bu aurikulotemporal sinirin yerleşimine baktığımda hatırlayacağınız gibi işte TM eklem çevresinin duyusunu almaktan sorumluydu. Özellikle dış kulak, dış kulaktan duyu alan sinirler kısmında da sizlere bahsetmiş ve anlatmıştık. Nereye doğru geldiğinden, preauriküler bölgeye doğru geldiğinden bahsetmiştik. O zaman lezyonun olabileceği en olası yer tabii ki de aurikulotemporal sinirin yoğun bulunduğu preauriküler bölge. Bir tık daha aşağı indiğimde parotis bezinin üzeri gibi düşünebilirim. Bu sınavda ise şıklarda en uygun yanıt preauriküler bölgeydi. Bu şekilde toplam 6 tane soruyu sizlerle beraber tartışmış olduk. Umarım dediğim gibi istediğiniz başarıları elde etmişsinizdir. Hepinize geçmiş olsun.